Selam YouTube. Bugün sizlerle beraber kaldığımız seriye devam ediyoruz. O seride neydi hatırlayalım. Yorumlara yazdığınız görevleri yapıyorduk. Ee, bir arkadaşımız demiş ki bin tane zombi ile iki kişi savaşın. Ardından bir arkadaş daha demiş ki hadi bir hakkınız daha olsun. Ondan dolayı bir dakika hemen şu komutu da bir yazayım. Envanterdeki eşyalar gitmemesi için. Ee, şuradan. Heh, tamamdır. Komutu da yazdık. Ee, evet arkadaşlar, aşağıda şu an e, bin tane zombi yok büyük ihtimalle. Çünkü şey yaptık yani, biz ne kadar şey yapacağımızı bilemedik yani. Ee, bir sürü süreden sonra saymayı bıraktık. Saymayı bırakınca da yani karıştırınca da kaç tane zombi olduğunu bilmiyoruz ama bir beş yüz tane olduğunu düşünüyoruz. Buna dolayı kusurumuza bakmayın. Ee, yine de videonun güzel olacağını düşünüyorum. Hazırsan Ayberk gel o zaman başlayalım. Allahu Ekber, saldır.
Abi nereye gittin?
Lan ölüyor, ölüyorum, ölüyorum. <laughs> Aa. Hey, bunlar bot lan, bunlar hiçbir şey yapamıyorlar bana. Oha, uçurdular lan beni. Oğlum bu kadar zombi eti nereden geldi bana? Lan veletlere bak, veletlere. Lan dışarı gidiyorum. Lan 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 lan. <laughs> Dışarı gittim. Lan oğlum buradan da zombi saldırıyor. Bir dakika arkadaşlar, iki dakika game mode'a geçmem lazım. Geliyorum Ayberk. Geldim. Hayır ulan. Kimse bizim kardeşimize bulaşamaz. Gelin lan.
Abi.
Büyülü altın elmayı, büyülü altın elmayı.
<laughs> Eşekler. Hop. Allah belanı.
Oğlum beni uçurdular lan dışarı. Allah, yine uçuruyorlar. Uçuruyorlar lan beni. Ölün lan. Önüne ölmez varlıklar çıktılar ya. <laughs> Oğlum sen ne yaptın bunlar? Hepsi de senin peşinde. Oha, bir koyuyor. Ta Ankara'ya kadar uçuyoruz. Oğlum bana vuruyorlar, kendileri zaten ölüyorlar bana vurunca ya.
Abi ben daldım aralarına.
Hey ulan, var mı lan bana yan bakan? Saldır saldır saldır. Alacağız alacağız. Hadi.
Abi hepsi bana odak. Sen arkadan vur onlara.
<laughs> Vuruyorum vuruyorum. Allah, hayır hayır, dışarı gidiyorum, dışarı gidiyorum. Allahu Ekber. Öldüm mü lan, ne yapıyorsun?
Yok abi ben bunları dövüyorum çok zevkli.
Hepsini de kendime çektim şu an sayılır. Baksana, hepsini kendime çektim. Evet ulan gelin lan.
Abi dur dur dur, bir tane kalsın sonra, sonra bir tane kalsın, sonra bir tane kalsın, sonra bir tane kalsın.
Bırakmaya çalışacağım.
Tamam sal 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 sal. Onlar yanacak, onlar yanacak. Sal abi onu. Sal abi onu. Hayır ya. Aa, abi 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 abi.
Tamam tamam bak, tek, tekneye binmişler, tekneye binmişler.
Dur arkadakini aldır.
Evet. <laughs> Buna mokoko.
Öldü.
Ne haber babuş?
Evet. Bekle dur dur. Tüm aileni katlettik karşında. Nasıl hissinler? Geber lan.
Siliyor. <laughs>
Ve bu görevimizi de tamamlamış bulunuyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Böyle videonun daha çok gelmesi istiyorsanız, bu serinin devam etmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Lütfen bunu dediklerimi yapın. Gel.